Kurtuluş Savaşı yıllarında Anadolu'yu işgal eden Yunanlılar, kralları Konstantin Bursa'ya geldi. Osman Gazi Türbesi'ne ve gazetecilerin önünde poz verdi. Osman Gazi'nin türbesine tekme attı ve dedi ki, ey Osman, bak kovduğun bizler geri geldik, ülkemizi geri alacağız. Böyle tekmeledi ve saygısızlık yaptı, konuştu. Sözde oradan ayrılıp Ankara'ya hücum edeceklerdi. Gazetecilere de 2-3 güne kadar Ankara'da hep beraber yine buluşalım, kahvemizi içelim diye hava atıyordu. Ama Atina'da isyan çıktı ve Anadolu topraklarından gitmek zorunda kaldı. Atina'daki isyanı bastırmak için. Sonra ne oldu? Sonra orada maymunu tarafından boğazı ısırıldı ve öldürüldü. Yani Osman Bey'e tekme atarsan Allah'ın kullarından, aslanlarından bir maymun senin boynunu ısırır, şah damarını koparır ve geberir gidersin.